Buyurun efendim.
Gül Kulübü.
Evet efendim ama ağzı almayan giremez. Buyurun efendim, buyurun.
Patronu istiyorum.
Randevunuz var mıydı?
<laughs> Lüzumu var mıydı?
Fakat
Patronu istiyorum dedim.
karşıdaki salondalar, garsona sorarsanız gösterirler.
Ay şöyle, eyvallah bebek. Baksana, patron hangisi?
Patron mu? Buraya kravatsız girmek yasak, bilmiyor musunuz?
Bana bak çikolata. Patronla konuşmak istiyorum.
Peki, peki. Masanın başındaki bey.
Aferin yularlı delikanlı. Merhaba patron.
Merhaba, kimsin sen?
Benim kim olduğum mühim değil. Necati gönderdi beni. Onun hapishane arkadaşıyım.
Necati'nin arkadaşı mı? Öyle bir kimseyi tanımıyorum ben.
Tanıyıp tanımadığın beni ilgilendirmez. Necati selam söyledi. Patron bana para göndersin dedi.
Sana Necati'yi tanımıyorum dedim.
Yakında Necati çıkar kodesten, derdini ona anlatırsın. Hadi eyvallah.
Bir dakika. Ama benim de patronum var. Ben karar veremem ki.
Ona da püsküllü selam. Eyvallah dedik.
İyi akşamlar Rıfat.
Aziz ve sevgili dostum, seni ziyarete geldim.
Sağ ol. Ama neden?
Doğum günün varmış. Sık sık da kutluyormuşsun. Tebrike geldim. Ver Rıfat Bey'in hediyesini.
Teşekkür ederim.
Şimdi de ben hediyemi alacağım.
Hediyeni mi?
Bu gecenin bütün hasılatı benim. Toplayın paraları. Toplayın!
Hadi verin paraları, verin. Ha, sen de cebindekileri ver delikanlı.
Susturun şunu.
Bana ha?
Sağ ol Rıfat Bey. Büyük patron beye selam.
Katiller!
Verin paraları.
Yürüyün.
Hoş geldiniz.
Ne oldu bizim silahlar?
Yapacaktık ama Kamil otomatik kumar masası sipariş etti.
Hayatımda Kamil diye birini tanımıyorum. Beni atlatanları da affetmem.
Kandırdık ama kusura bakma patron.
Benim kumarhanemi bastılar ha?
Yıldırım bilhassa yaptı. Senin üstüne geliyor patron, ona açık verme.
Bana akıl mı veriyorsun? Kafam çalışmasa hepiniz açsınız.
Yıldırım'la hesap günü yaklaşıyor. Bakalım bu şehrin kralı kimmiş?
Mühim bir şey yok. Bu ilaçları hemen almanız lazım.
Peki.
Geçmiş olsun. Ben gene uğrarım.
Teşekkür ederim.
Biraz su ver kızım.
Hiçbir kötülüğüm dokunmaz. Sadece yardım edin. Yardım edin bana.